Burası Balıkesir'in Bandırma'ya bağlı Yeşilçomlu köyü.
Zeytiniyle, kavunuyla, nohuduyla, karpuzuyla meşhur olan Yeşilçomlu köyümüze hepiniz hoş geldiniz.
Lezzeti Şahane'nin bugünkü aşçıları da bizleriz.
Her bölüm farklı bir yörede unutulmaya yüz tutmuş lezzetleri kayda alan Lezzet-i Şahane bugün Balıkesir'in Bandırma ilçesine bağlı Yeşilçomlu köyünde. Ve bugünkü aşçılarımız kırma böreğiyle Birsen Köymen ve Meral Toros.
Bugün size Balıkesir Bandırma yöremize ait olan kırma böreğimizi tarifini yapacağız size. Malzemelerimiz, önce uğuşuğumuz var, sütten uğuşuk malzemelerimiz. Unumuz, kelle lorumuz, un kavurmamız, tuzumuz, yağımız, karbonatımız, yumurtamız, suyumuz. Malzemelerimiz bunlar.
Kırma böreğini evinde de denemek isteyenler için malzemeleri bir kez daha sıralayalım. 1 kilogram un, 2 adet yumurta, sıvı yağ, karbonat, nişasta, tuz ve su. Üzerine sos için 2 litre süt, peynir mayası, kelle loru, 3 adet yumurta, un ve tereyağı.
Önce bir tepsi için 2 litre süt alıp peynir mayasıyla birkaç damla bir saat önceden ovuşturacağız bunu. Ondan sonra hamurumuzu yoğuracağız. Yoğurduktan sonra parçalara bölüp onları yazıp kurutmaya vereceğiz. Onu döşeceğiz sinilere. Bu uğuşuk denilen malzememizi unu fırında biraz sertleştirdikten sonra bu malzemeyi üstüne döküp yeniden pişirmek için fırına vereceğiz. Ondan sonra afiyet olsun. <laughs> Önce bir tepsilik için elimizden şöyle 6 yumaklık, bir tepsi için 6 yumak yeterli oluyor. Bunları ölçümüzden alacağız. Ondan sonra bir miktar tuzumuzu atacağız. 2 yumurta. Bir tane daha. Tamam, şimdi bir de su ekleyip hamurumuzu yoğuracağız. Biraz daha dök. Biraz da şuraya dök. Tamam. Bizim köyün kadınları bütün sene yaz hamur yaparlar. Evde bundan kuruları da oluyor. Mantı sıkarız. Bir misafir geldiği zaman haşlarız, misafirimize hemen ikram ederiz. Hazırda bulunur. Tamam, şimdiki yumaklara böleceğiz. Bunu 6 eşit parçaya böleceğim şimdi. Şimdi parçalara böldüğümüz yumakları böyle öveleriz. Bu hale getiririz, bunları birbirine yediririz. Böyle kaymak gibi olduğu zaman rahat açılır. Bunları tepsiye örtüp biraz un serp Meral içine. Şimdi açacağız bunu hemen. İnce olması gerek. İnce oldu mu güzel olur. Kalın hamurları kalın açarsak birbirine böyle tıkız tıkız tatlı olmaz. İncesi tel tel olur her zaman için. Bir de güzel kuruması lazım hamurun. Yeter. Şimdi bu çabuk yerlensin diye ondan nişasta kattık içine.
Biraz daha üstüne un. Bandırma'ya 10 dakikalık 15 dakikalık yakın bir mesafede olduğu için şehir tertibine çok uygun köyümüz. Zaten kışın %50'si bir kere Bandırma'ya gider çocuklarını okutmaya. Köyümüzün kavunu meşhur, zeytinimiz, her şeyimiz. Şimdi zeytin vakti zaten, toplanıyor zeytinlerimiz. Meral, son hamurumuz bitmek üzere. Sen istersen kalk fırını ateşle.
Tamam. Evet yengeciğim, fırınımız hazırdır. Hamurlarımızı yapalım.
Hamurları tepsiye dizelim, fırına atalım, tamam.
Fırına atalım. Evet.
Şimdi ilk yellenen hamurumuzu alalım oradan Meral.
Evet.
Bu yellene koysun. Şimdi biz bu hamur bu hale geldikten sonra şunu şöyle büzeriz. Şöyle büzeriz. Şöyle eşit parçalara böleriz. Böyle yaptığımız zaman getir Meral. Böyle bunları dizeriz.
Evet. Tamam. Al sen şunları. Sen bunları dize koy, ben yeniden tekrar keseyim buradan. Tamam, hamurlarımız da sona erdi. Şimdi bunu fırına verip biraz hamurları katıltacağız. Çünkü neden? Şu sulu olup hamur yapmasın diye. Bu üstünün suyu. Bu hamurlar katı şekilde oldu mu suyu aşağıya inmez. Altı da güzel kızarır o zaman. Hamurumuz şu an fırına hazır. Şimdi hamurumuz geldi. Üstünü hazırlamaya başlayacağız. Elimizle kıracağız şimdi. Bu da hamurumuzun üstüne dökülecek sosumuz, malzememiz. İçinde süt var, peynir mayası. Yeniden yanına bu tereyağı da zeytinyağı da un kavurup içine bir tat versin diye bunu döküyoruz. Bir de kelle lorumuz var. Bu kelle lorunu da içine katacağız böyle ezip. Dök Meral sen onu da. Tuzu, yumurtası, yağı bu üstünün sosu için. Karışımın içinde süt, peynir mayası, yağda kavrulmuş un, tereyağından, kelle loru, tuz, yağ. Peynir mayasını ilk önce süte katıyoruz. Peynir tutsun diye sabahtan. Bir hamuru yoğurmadan bir saat önce katıyoruz.
Biraz da yağ dökelim.
O peynirin özelliği işte uyuşuk olup bu kırmada dediğimiz daha lezzet tat veriyor. Yoğurtla da oluyor bunun üstü ama yoğurtla biraz ekşi oluyor. Bu uyuşuk dediğimizden çok tatlı oluyor. Kelle loru da gene bizim yöremizin Manyas bölgesine ait. O başka yerde hiç bulunmuyor. Çok lezzetlidir.
Şimdi diğer lorları uyuşturarak yapıyorlar bazı yörelerde. Bu kelle loru, peyniri biz mayalıyoruz ya. Mayasını attıktan sonra peyniri alıyoruz. Kalan suyundan bunu yapıyoruz. Tekrar kazanda kaynatıp lor haline geliyor. Tekrar peynir gibi süzmeye dökülüyor. Onun için adı kelle loru. Yani uyuşturarak veya başka bir şey maya atılarak yapılan bir şey değil. Bu kendi haliyle kaynıyor. Peynirin salamurundan oluyor.
Bu manyaslı daha güzel bilir.
Evet, ben kelle peynirini iyi bilirim. Çok da yapardık evde, koyunlarımız vardı. <laughs>
Biraz da karbonat atalım. Tamam, sosumuz da hazır hale geldi. Şimdi bu hamurun üstüne bunu gezdireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bol olacak. Ne kadar bol olursa o kadar güzel olur. Tamam, bu kadar yeterli bu. Daha çok yaparsak altına iner, hamur olur. Şimdikin pişirmeye vereceğiz fırına yeniden. Ondan sonra hazır. Hadi Beyye, Fadime gelin bakalım kalite kontrole. Yöremize ait kırma böreğimiz yemeğe hazır. Afiyet olsun.